Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu büyük başarı değil mi benim için?
Gerçekten çok büyük başarı. Tebrik ediyorum kardeşim.
Ne demek bebeğim? Birazcık ay, ben bunu nereye koysam acaba? O kadar şeydim ki olmayacağına emindim ki şu an ne yapmam gerektiğini bilemedim. Hı, neyse böyle dursun bakalım. Ne haber?
İnanamıyorum. İyidir, senden ne haber?
<laughs> İyi. Ya şey gibi olmuşsun.
Ne?
Çok sallamak istemiyorum. Multitap'taki halim böyle miydi?
Öyleydi doğru. Oo, vallahi hatırlıyorsun. Böyle kısacık kısaydı galiba.
Aynen.
Mıydım?
Biraz kısaydı galiba, böyle böyle bir şeydin ama böyleydi saçların.
Çabuk. İşte gel.
İşte geldim kapına. <laughs>
Biz bugün oyun oynayacağız. Oyun oynamak için girdik.
Söylemek çalıştım bunu ilk başta sen girmeden önce de. Aslında bir challenge yapacağız birbirimize falan dedim. Ama sonra bunu diyemedim. Sonra sen girmedin. Giremedin canlı yayınıma.
Gelemedim.
Evet.
Challenge şöyle böyle birbirimize olmayan şeyler üzerinden soru soracağız. Varsayım böyle böyle olsaydı ne olurdu? Siz de oraya yazarsanız soru ve ben denk gelirsem o sorulara not alırım. Bizim sorularımız bittiğinde bence onları da sorarız.
Bu arada bizim sorularımız, ben hiçbirini düşünmedim. Bu arada hepsini Aslı 6 tane soru hazırlamış.
Ben
<laughs> Pardon söyledim ama ne şey, hiçbirine bir kafa yormadım yani.
yok, yok.
O yüzden de birazcık çok spontane olacak. Bu yüzden biraz patlak verebilirim diye çok korkuyorum.
Yani ben de verebilirim artık kısmet.
Doğukan gülme gülme. Tüm menajerlerim <laughs> girmiş durumda. Şüphe edecekler benden. Evet, ben başlayayım mı?
Evet, sen aynen.
Dur. Arkanda, tam arkanda da. Hı. Dur, şöyle koymam gerekiyor.
Ben saçmalayayım ki senin saçmalaman.
Şimdi kesinlikle. Şöyle. Diyelim ki sevgilinle dışarı çıktınız. Ve biri sevgilini dikkatlice süzdüğünü, bakışlar attığını fark ettim ve tepkini sen nasıl belli edersin?
Böyle hani neredeyiz? Kim var yanımızda? Baş başa mıyız?
Yavrum bu soruyu sadece sormuşsun. <laughs> Şöyle bir şey.
Abi ne böyle?
Tamam pardon, tamam ben üretiyorum bunu. Yani aslında yer yer senin için değişiyor mu? Ne bileyim gece kulübünde başka davranırsın.
Evet, çünkü sevgilimin ailesiyle yemeğe gittiysem ve yan masadaki kızın baktığını görüyorsam başka davranırım. O.
Ah çok tatlı kız falan dersin.
<laughs> Falan böyle. Böyle kıza şey yapıp ya pardon rujun var mı? Ya bayıldım rujuna markasına.
<laughs>
Aa, göremiyorum karanlık da burası biraz, bir tuvalete gelsene sen falan yapabilirim.
Hmm.
Yani orada şey yapabilirim ama <laughs> başka yerdeysek Başka türlü davranabilirim. Ama genel olarak tavrım şöyle olur muhtemelen.
Nasıl?
Gerçekten böyle bir şey görüyorsam ve biz de yakın durmuyorsak, hani sevgilim olduğu anlaşılmıyorsa olabildiğince yakınlaşmaya başlarım.
Bak küçük detaylar.
Hani mesela adamı mesela yüzünü bana çeviririm. Kız arkada ya hani böyle sarılırken böyle çocuk hiç fark etmeden yani o da kendini bir şey etmesin, gerek yok.
Hmm.
Hani kız bana bakıyor, sevgilim kıskanıyor falan. Böyle sarılırım. Arkadan da kıza bakış atarım. Şşş yaparım.
<laughs> Sen hayırdır?
Hayırdır. Sen hayırdır, benim o.
Ya o galiba hepimizde var ya bir sahiplenme güdüsüne. Hani kavgalı da olsan olsa erkek arkadaşınla böyle bir kızın ona yürüme potansiyelini fark ettiğinde o kavgayı birazcık o anlık bitirip şey yapıyorsun ya. Bu benim benimi veren bir reaksiyona giriyorsun ya.
Evet.
O biraz
Sen,
efendim?
sen ne yapardın?
Ya açıkçası ben birazcık şöyle yaklaşıyorum. Hani burada her şeyi söylemek çok doğru <laughs> değil diyormuşum, değil mi? Şöyle bir şey.
Ya zaten böyle bir şey diyorum.
Yok yok. Tamam tamam. Okey. Şöyle bir şey yapardım. E, Ben bir şey ekstra yapmam. Kızla hiç zaten iletişime geçmem. Aslında değişir. Hani kızına göre de değil yani olduğumuz ortamla da alakalı. Ben söyleyebiliyorum da hani söylerim de <laughs> ya kız yedi ya yedi falan derim mesela. Ya da ya, hani bu kızı tanıyor musun bize bakıyor falan derim bir ihtimal. Hani ihtimallere göre konuşuyorum çünkü gerçekten bilmiyorum reaksiyonlarımı. Ama ben mesela bir kız gördüğümde ve beğendiğimde bunu hani normal arkadaşımla bile kız çok güzelmiş diyebilecek bir seviyede oluyorum genelde. Rahat oluyoruz birbirimize karşı. O yüzden hani şey yaparım. Kız güzelse bir, ben de bakarım <laughs> yani kız hani diyormuşum değil mi hatta?
Ben ne yapacaksın? Gel aşkım çok güzel kızmış, tanışalım mı?
Hayır tabii ki. Öyle ya erkek arkadaşıma demem öyle ama ben şey yaparım. Yani niye bakıyor diye bir bakarım sadece. Erkek arkadaşıma da söylerim hani tanıyor musun kızı? Hani biraz rahatsız edici değil mi bakışı falan gibisinden. Hani daha ılıman olurum sanırım. Ailesinin yanında da çok şey yapmam yani. Mümkün olduğunca odam ben olacağım <laughs> modunda olurum yani. Sen ona mı baktın falan diye böyle çirkinleşirim ama. Net. Hani çocuk oraya bakmasa bile
Popon Tansu yazmış. Tansu bize soru atsana. Sen var ya senden çıkacak.
Tansu da var. Tansu ama çok pis sorular sorar ve buna